Merhaba, ben Tilbe Saran. Neoskola'daki oyunculuk derslerimize hoş geldiniz. Adını Benim Yolum koyduk bu derslerin. Çünkü sahiden benim yolum. Bir başka tiyatrocuyla, oyuncuyla, yönetmenle karşılaşırsanız onlar da size kendi yollarını anlatacaklardır mutlaka. Ben oyuncuyum. Uzun zamandır tiyatroda, sinemada, televizyonda oyunculuk yapıyorum. Seslendirme çalışmalarım var. bin dokuz yüz seksen beşte mezun oldum İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünden. Ama ben mezun olduğum zaman tabii her taraf dutluktu. <laughs> Dolayısıyla orasının da adı İstanbul Belediye Konservatuvarı'ydı. Okurken profesyonel oldum Kenter Tiyatrosu'nda. Sonra Dormen sırasıyla Şehir Tiyatrosu, Sanat Prodüksiyon Tiyatrosu, Aysa, Semaver Kumpanya, Pürtelaş, Tiyatro Pera ve DasDas gibi pek çok özel tiyatroda da oyuncu olarak çalıştım. Aynı zamanda da çeşitli eğitim kurumlarında oyunculuk dersleri verdim. Son on yıldır da Kadir Has Üniversitesi'nde Oyunculuk Yöntemleri adı altında bir ders veriyorum. Neoskola'daki bu eğitimde biz bir oyuncunun provaya başlamadan önceki, metni aldıktan sonra diğer yönetmen ve oyuncularla buluşmadan önceki kendi hazırlığından söz edeceğiz. Nasıl hazırlanacağından, provaya kadar nasıl hazırlanması gerektiğinden. Tabii bu benim yolum, benim önermem. Ama e, bu yolda aslında benim farklı ustalardan edindiklerimin bir özeti mahiyetinde. Hem tiyatroda çalıştığım, hem okuldaki ustalarım, hem e, sadece oyuncular ve yönetmenler değil, sanat tasarımcılarından, e, yazarlardan, çevirmenlerden, seslendirme stüdyolarındaki diğer ustalarımdan öğrendiklerim, farklı atölye çalışmalarından öğrendiklerim, yurt dışından, yurt içinden. Yani aslında ben kocaman bir geleneğin bir küçük parçasıyım, bir küçük zincirin halkasıyım. İsimlerini de aslında zikretmek isterim. Hemen aklıma gelenleri söyleyeyim. Yıldız Kenter, Müjdat Gezen, Haldun Dormen, Adrian Bryan, Jean-Louis Martin Barbaz, Leonid Heifetz, Genco Erkal, Işıl Kasapoğlu, Serdar Biliş. Yani aslında onların da ustaları var tabii. İlk ustaya dönersek galiba Stanislavski ile başlamak lazım ama Stanislavski'nin peşinden gelen, hatta onunla çelişen, onun fikirlerinden sapma gösterenler de bizim ustalarımız. Yani Meyerhold, Vakhtangov, Lee Strasberg, Robert Lewis, daha sonra Declan Donnellan, Katie Mitchell, Peter Brook, say sayabildiğin kadar yani. Bu arada e, hep söylediğim bir şey, öğrencilerime de söylediğim bir şey. Bazen e, ustalarınızın, e, hocalarınızın söylediği her şey o anda işinize hiç yaramayabilir. Hemen atın. Bunu sık sık hatırlatır Mihail Çehov kendi kitabında da, derslerinde de e, söylediği bir şey. İşinize yarayanı alın, yaramayanı atın. Belki bir gün başka bir oyunda, başka bir şey çalışırken bakarsınız işinize yarayabilir. Ve gene hep hatırlatırız, easy come, easy go. Çabuk al, çabuk bırak. Hızlı al, hızlı bırak. Yani eğer bir şey işine yaramıyorsa e, onunla daha fazla uğraşma ve bırak gitsin. Sonra başka bir zamanda belki kullanabilirsin. Benim yolumdaki bu e, derslerde önce Stanislavski ile başlayacağız. Stanislavski kimdir, nedir, tiyatroya nasıl bir yenilik getirmiştir, daha doğrusu oyunculuk sanatına nasıl bir yenilik getirmiştir, nasıl kapılar açmıştır. Ve bu yönteme aşina olabilmek için biraz terminolojisine yaklaşmaya çalışacağız. Biraz onun bize hediye etmiş olduğu terimler üzerine konuşacağız. Daha sonra oyuncu metni aldığında, ilk okuduğunda ne yapacak? İkinci okuduğunda, üçüncü okuduğunda ne yapacak diye sırayla gideceğiz. Prova dönemine kadar olan kendi içsel hazırlığında neler yapması gerektiğini şöyle bir göz attıktan sonra ben nasıl yapmışım diye biraz o örneklerden tarih öncesine gidip bakacağız. Neler hazırlamışım, nasıl yapmışım, bazen neler işlemiş, neler işlememiş. Onlara hep birlikte bakacağız. Ağırlıklı olarak Çehov'un Martı ve Vanya Dayı oyunlarından yararlanacağız. Hem çok sevdiğim için hem bu iki oyunu çalışmış olduğum için. Dolayısıyla kendi notlarımdan da bazı şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden bir sonraki bölüme geçmeden bu oyunları okursanız çok tatlı olur. İzninizle bütün ustalarımıza, benim ustalarıma, oyunculuğun ustalarına ve öğrencilerime çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlardan da çok şey öğreniyoruz bütün bu süreç boyunca. Bu bölümün sonunda Türkçe'ye çevrilmiş olan oyunculukla ilgili sizin işinize yarayacağını düşündüğümüz bir okuma listesi de vereceğiz zaten. Ve e, şimdi e, bu bölümü sonlandırmadan size bir geleneğin parçası olmanın Ne kadar kıymetli bir şey olduğunu çok güzel ifade etmiş olan sevgili arkadaşım Özen Yula'nın küçük bir alıntısıyla bu bölümü sonlandırmak istiyoruz. Tiyatroyla uğraşan genç arkadaşlara not. Biz her birimiz bir geleneğin devamıyız. Hiçbirimiz sandığımız kadar bağımsız ve benzersiz değiliz. Her birimiz bir zincir halkasından başka hiçbir şey değiliz. Kendinize olmayacak değerler atfedebilirsiniz. Dünyanın en kıymetli ve değeri anlaşılmamış insanı olabilirsiniz. Ama tek başınıza sadece bir bireysiniz. Sizden önce o yollardan geçen bambaşka insanlar oldu. Bugün Erzurum'daki yeni sezona hazırlanan bir oyuncuyu, vaktiyle bir gece bir tiyatronun arka kapısından çıkarak zaptiyeden kaçmaya çalışan Afife Jale'ye bağlayan bir bağ var. Afife'yi kendinden önceki zincire eklemleyen bir halka olduğu gibi. Bu gece bir taşra şehrinde, ölgün ışıklı bir odada bilgisayarında iki aşığı konuşturmaya çalışan yazar adayını, ahşap masasında kalemi D V D ile Molière uyarlamaya uğraşan Ahmet Vefik Paşa'ya bağlayan bir bağ var. İkisi de aynı zincirin çok önceki ve sonraki halkaları. Arada bambaşka yazarlar, oyuncular, kuramcılar, teknik elemanlar duruyor. Dolayısıyla her birimiz muazzam güzellikte bir geleneğin devamıyız. Sizden öncekilerin kıymetini bilin. Kendi döneminizdeki diğer arkadaşlarınıza ve meslektaşlarınıza değerini verin. Beraberce bir gelenek kuruyorsunuz ve görkemli bir geleneğe ekleniyorsunuz.